Merhabalar, hoş geldiniz sevgili dostlarım İkizler Burcu için. Şöyle zamansız zamanda bir açılım yapıyorum. Uzun zamandır yapmıyorduk zamansız zamandan bir bakım. Bakalım neleriniz var. Hazırsanız, niyetlenip odaklandıysanız başlayacağım. Tabii ki bu arada abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bildirimlerinizi açın. Yapacağım videolardan haberiniz olsun diyerek başlayalım. Odaklandınız. Ben de odaklandım. Haydi kaldıralım. Neleriniz var? Şöyle bir bakalım. Evet, çok güzel bir akış. Bu akış mutlu bir aşk ya da iş yaşamında kazanç getirecek bir yatırım veya başarıyla alakalı bir durumunuzla doğrudan alakalı diye düşündüm. İç ortamı da bana aynı hissiyatı verdi. Rakamlar parasal durumlarla eşleşiyor gibi. Yani maddesel dünyanızla alakalı olabilir. Hatta önemli bir fırsatı yakalayabilirsiniz. Bir yol var. Bu yol yarıya kadar o kadar güzel gelmiş ki bir kişiyle tutturduğunuz bir ilişki hayatı olabilir. Onca yaşanan şeyler var gibi ya da iş yaşamında böyle güzel bir kariyere doğru yola çıkmışsın ya da eğitim hayatında işte bir hevesle başladığın, mutlulukla başladığın bir şey var. Evet, çok güzel. Yarıdan fazlasına bile gelmişsiniz. Yani tam olacakken, mesela tam evlenecekken, tam işte aşkınızı böyle doruklarda yaşayacakken ya da tam iş, iş anlamında çok güzel kazançlar elde edecekken şuraya kadar gelen bu yolda bir gözyaşı çıktı. Görebiliyor musunuz? Bir damla ne yukarı akıyor ne aşağı akıyor. Şurada. Evet, çok güzel giderken bir şeyin bozulması. Yani bir ayrılık yaşanmış olabilir. Hazırlıksız bir bitiş var. Bir ilişkide olabilir, bir işte olabilir. Her şey güzel giderken hani ters giden şeyler var. Ama sonrasında zorlanarak da olsa bu gözyaşını aşabilme gücün var. Yani bir şeyleri çok iyi kavrama durumunuz var, anlama durumunuz var ve burada kendinizi yine de başarılı bulacaksınız. Evet, böyle söyleyelim. Yani o gözyaşı geride kalacak. Bakın, çünkü gözyaşının üzerinde tekrardan insanlar çıktı. O mutsuzluğunu yaşadığınız her neyse o nokta geride kalacak diye düşündüm ben. Aslında orası mükemmel çıktı. Şöyle döndürelim. Bir yolunuz daha var ama o yol değişik insanlarla kaplı. Sen zaten burayı seçmemişsin. Sen burada olmayı niyet etmemişsin ve bu yol, bu yol şurada kapanmış. Seçmediğin bir e, okul, seçmediğin bir eğitimle alakalı durum, işle alakalı, ilişkiyle alakalı. Burası kapanmış. Ya da işte niyetlendin, gidecektin, gitmedin, vazgeçtin gibi bir durumunuz yansımış. Orası kapanmış, öylece kalmış. Evet, içi aydınlık dolu bir yer var. Görebiliyor musunuz?
Yani kendinizi mutsuz hissederken, iyi hissetmezken birdenbire böyle güçlü hissetmeyi anlatan bir durum var. Kötü şansla alakalı hani düşünceleriniz varsa, birazcık kötü şansım var, kötü kaderim var, bilemiyorum artık böyle bir durumunuz e, varsa artık onlar geride kalacak. Görebiliyor musunuz? Kendinizi böyle aydınlık bir e, duruma atıyorsunuz hemen. Şimdi geçmişte kalan şeyler için fazla takıntı yapmayacaksın. Takıntılı bir ruh halinde olabilir bazı şeyler için. Alt tarafa baktığım için orada bir görüntü var. Böyle sanki kancalar kafanıza doğru batmış gibi, sizi böyle çekiyor gibi. Takıntı yaptığın şeyler olabilir. Onu geride bırakmalısın. Öyle düşünmemelisin en azından. Böyle bir haliniz var. Bir şeyler için gerekli çabayı göstereceksiniz. Önceden sanki böyle bir şeylerde inanç eksikliği yaşamış olabilirsin. Yani olmayacak gibi düşünmek, tembellik etmek ya da işte başarmak için gerekli çabayı göstermemiş olabilirsin. Hani çünkü sanki sen de bir enerji eksik, bir motive eksik, bir şey eksik de yapamıyor gibisin. Sonra sonrasında işte yollarınızın tekrardan açılması, bir hızla sonuna kadar getireceğin şeyler var. Hem iş hem aşk hayatınızda ben e, hani uyumu tutturacağınız, kontrolü de elinizde olacak durumlar diye düşünüyorum. Özellikle maddesel dünyanız, duygusal dünyanızda da yine aynı verimlilik var. Şimdi tabii çatışmalar, insanlarla yaşanılan bazı diyaloglarda istediğin sonuçların gelmemesi, bir şeylerin üstüne üstüne gitmeniz ama sonucun yetersiz olması sizin için var mı? Var. Yani bir hareketlenmeye geçemiyorsun. Ve bazı insanlar yatıyor burada. Yani siz harekete geçmeye çalışıyorsunuz. Bir şeyleri düzeltmeye çalışıyorsunuz ama onlardan gereken yardımın gelmemesi, gereken o cümlenin kurulmaması sizi de harekete geçiremiyor, sizi de etkiliyor olabilir ama sanki o noktada artık siz sanki kendi başınızın çaresine bakacaksınız. Orada da sanki duaların aydınlık bir yer çıktı ya, etkisini görecek gibisiniz. İnancınız size yardımcı olacak diyelim. Şimdi niyetinizi tuttunuz. Haydi bakalım süzdürelim. Çok güzel. Akış çok güzel, mükemmel. Enerjik olacaksınız. Onu söyleyelim. Sanki burada bir şeylerle yüzleşmek var. Özellikle korkularınız olabilir. Ve bu e, korkularınız her neyse onun işte e, ana yerini bulacaksınız da neden olduğunu e, ya da önünüzü kesen şeyin neden olduğunu e, bulacaksınız da işte e, onları halledecek gibisiniz. Bunu söyleyelim. Yani kaynağını bulacaksınız korkularınızın. Sonra da çözüme ulaştırmak için elinizde bir fırsat olacak, onu kullanacaksınız diye düşündüm.
Evet, çevrenizde evet böyle kişiler var ama arkanızdan böyle sizi itekleyen, size güç veren, kuvvet veren kişiler de var, onu da söyleyelim. Yani bazı konularda sanki sizi geri çevirmeyen, sizden bazı şeyleri esirgemeyen insanlar da çıkmış. Çok yakın tanıdıkların da çıkmış. Onu da söyleyelim. Çevreniz bu şekilde çıktı. Yine de şuradaki görüntüyü de yorumlayayım. Güzel bir kalp görüntüsü. Özellikle evlilik hayatınız yolunda gitmiyorsa, özellikle ilişki hayatınızda sıkıntılar yaşıyorsanız onun geçici olduğunu söyleyelim. Daha güçlü hissetmek var dedik ya. Yani galip geleceğim bir durum var sanki. Bir şeyleri tersine geri çevireceksin. Eskisi gibi olacak sanki. Orada o hissiyatı veren görüntüler var. Bir tane kart çektim. Evet, atan kartımı alıyorum. Rumi'den de çekelim. Bu kart sizin için gelsin. İki tane kartım <clears throat> aynı şeyi söylüyor. Ama oraya geçmeden önce şurada sıkışan bir enerjiden bahsedelim. Bir türlü gelmeyen para, bir türlü ele geçmeyen fırsat, bir türlü alamadığın teklif, bir türlü düzene sokamadığın bir duygusal hayat, ilişki hayatın, evlilik hayatın artık ya da sağlıksal durum var. Sarı çıkmış her yerde aslında sarı görüntülerin fazla olması, hüzünlü bir durumun yaşanması veya sağlıksal olarak bir takım e, durumlar yaşanması hali var. Yanlış başlangıçlar yaptığınıza inanıyor olabilirsiniz. Hani maddi konfor ve olanakların hani size pek getirisi olmayabilir. Ee, ya da işte avantajlı olmadığın bir durum var.
Böyle bir durumunuz var. Şöyle baktığım zaman başta, başta kafa bölgesinde alınan bir takım yaralar var. Şimdi burada bir şeylerde bir sorun yaşanması ama yine de ayakta kalmaya ya da işte tek başınıza bir şeylerin mücadelesini vermeye mecbursun. Ayakta kalmak durumundasın. Elinde var olan halen şeyler var. Bir takım hani bir şeyler gitmiş olabilir ama elinde kalanlar da var. Onu korumak için ayakta duruyorsun. Tek başına verdiğin bir mücadelen var. İşte çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz herhangi bir durumunuz için. Ama işte tılsımlar çıktığı için maddi hayatınızla alakalı durumlardan, maddi kazançlarınızdan, e, maddi kazançlarınızı anlatıyor diyeyim. Daha öncesinde güzel gitmeyen bir iş hayatı. Daha öncesinde işte bu gibi durumların yolunda gitmemesi hali var. Şöyle bakıyorum, korkularınız var, endişeleriniz var. Onların kaynağını bulup yok edeceksiniz. Bir şeylerle yüzleşeceksiniz. Şartların değişmesini, bir şeylerin dört dörtlük olmasını bekliyor olabilirsin. Ama hani hiçbir şey dört dörtlük olmaz ya. Yani bir yerde bir şeyin eksik olabilir. Onu o şekilde kabul etmelisin ve değerlendirmelisin. Aksi halde hani ondan da olabilirsin, onu da söyleyelim. Ama işte bir şeyleri başarmaya çalışırken, böyle bir mücadele halindeyken, yorulurken ne yapmalısınız? Rahat davranmalısınız diyor kartım. Esnek olmalısın. Zaten bolluğun, bereketin akışını destekleyen kartlarım geldi. Dünya kartı geldi. Artık düzen değişiyor, şartlar değişiyor senin için. Olanaklar, imkanlar değişiyor. Ve iki tane kart aynı geldi dedik. Bakın denge kartı. Denge ve ılımlı olma zamanı, işbirliği ve sadakat, mükemmel zamanlamayı bekle. Yani her şeyin bir zamanı var derler. Hani vaktinden önce çiçek açmaz derler. Bu durumu yaşayacak olabilirsiniz. Ve burada bakın yine denge kartı geldi. Yani işte bazı talepleriniz, özellikle diyeyim bütün taleplerinizin size bağlı olduğu bir zamandan geçiyorsunuz. Bunu bilmeniz gerekecek. Ee, önünüze çıkan bazı engeller var olabilir ama sanki o engellerin ver, vereceği heyecanı da sevmek var burada. Ve e, bu dönemde hani kendinizi yeterli derecede sevgili dostlarım güvende hissetmiyorsanız, e, hissetmiyorsanız bu, kar, bu kart aslında onu söylüyor. Onu söyleyelim. Yani kendine güvenmelisin, kendini iyi hissetmelisin. Bazı derin yaralar halen var olabilir, halen üzeri kabuk tutmamış olabilir.
Ama amaçlarınıza ulaşmanız için ihtiyaç duyduğunuz bir enerji var. O da sizde zaten mevcut olarak çıktı. Şimdi derinden hissetmek, geçmişle alakalı bağlar olabilir, bir şeyleri sezinlemek, hissetmek olabilir. Burada kalpten böyle geçirdiğiniz duyguların gerçeğe yansıması durumu söz konusu, onu söyleyelim. Bir de böyle telepatik bir bağdan da bahsedebiliriz. Derinden hissetmek. Bakın gözlerini kapatmış olan insan bir şeyleri düşünüyor. Bir şeyleri sanki anlıyor, kalbiyle anlıyor, sezinliyor, ruhuyla sezinliyor gibi. Kimse senin gibi olmayacak, bundan o kadar eminim ki kartı geldi. Şimdi bu aklınızdaki, gönlünüzdeki kişinin enerjisi. Bakıyorum, evet. Şimdi e, sizi böyle bulu, buluyor. Siz bundan zaten eminsiniz. Yani sizin nereye koyduğunu, sizin e, onun gözünde nasıl olduğunuzu biliyorsunuz ama dile getirmediği için acaba mı diyor olabilirsiniz. Kestiremiyor da olabilirsiniz. Yani bazen böyle düşünmek, bazen tam anlamıyla e, hani bu kişinin ne istediğini ya da işte ne düşündüğünü bilmek var. Ama bazen kestiremiyorsun işte. Çünkü kapalı kalmış şeyler var. Kapalı derken gönlünü kapalı tutmuş, konuşmamış, dile getirmemiş. Ee, bir beklentiniz var. Bu kişi o beklentiyi karşılamamış. Bir ani bir şekilde bir ayrılış, bir kopuş, bir zaman aşımına girmiş ilişki ya da yoluna girmemiş bir ilişki var olabilir. Şimdi kafada bandaj varsa istenilen bir şey e, o şekilde gerçekleşmemiş de olabilir. Ama olay dengeye geliyor. Rahat davranmalısın. Çünkü derinden hissettiğin her neyse o telepatik bağlar çok güçlü bu ara. Yani sizin düşünceniz karşılığında sanki gözlerini kapattığında ya da siz gözlerinizi kapattığınızda aynı şeyi istiyorsunuz, aynı duygulardasınız, aynı hissiyatlarınız var ve sanki ortak olan bir anınızı hatırlıyor gibisiniz. Bu aralar bu yoğunlaşma var. Şartlar değişecek ve zaten mükemmel zamanlamayı beklediği bir kartım geldiğine göre artık hani birazcık daha sabırlı olmalısınız. Evet, bu zamana kadar iyi gitmemiş olabilir, bir şeyler yolunda gitmemiş olabilir ama bundan sonrası öyle geçecek anlamını taşımıyor. Taleplerinizin size bağlı olduğunu söyledik zaten. Özellikle ilişki hayatınız için bu insan bazı şeyleri göze alacak, riske edecek. Onu da söyleyelim. Zaten daha öncesinde eğlenceli geçirilen, iyi geçir- geçirilen bir zaman varmış. Sanki bunlar göz ardı edilmeyecek gibi. Sizler için yorumumu yaptım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın sevgili dostlarım.